Evet değerli dostlar, Beypazarı Kapullu köyündeyiz. Şu anda organik sertifikalı bağ çalışması yapmaktayız. Görüyorsunuz, bağımız bakımı, altyapısı dört dörtlük yapılmış. Şimdi de bu bahçemize humik asit ve leonardit uygulaması gerçekleştirip daha sonra baharla birlikte yapraktan bir humik asit vereceğiz. Toprakta var olan makro ve mikro elementleri bağımızın doğru bir şekilde alabilmesini sağlayacağız. Ve bu sayede de doğru makro ve mikro elementleri alan üzümlerimiz harikulade bir tada erişmekte. Gelecek sene sezonda bu bağdan tonlarca üzüm alacağız inşallah. Bunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Çalışmaya devam. Durmak yok.